Öyle bülteni gelişmelerle sürüyor efendim. Manşetimizde koronavirüs var. Özellikle Türkiye'de antikor bağışı ve plazma tedavisi dediğimizde hastalıkla mücadelede son derece önemli. 4 gün önce Türk Kızılay'ında ilk bağış da gerçekleşmişti. Nasıl bir süreç yaşanıyor? Bunu bir bilenle konuşacağız. İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ceyhun Bozkurt sosyal mesafeyle internet üzerinden değerli konuğumuz. Hocam merhaba.
Merhaba Sayın Yücel, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Hepimiz merak ediyoruz. Kızılay'ın şimdi en son şöyle bir baktığımda 4 gün önce Covid-19 tedavisinde kullanılmak üzere antikor içeren, karşı antikor içeren ilk plazma bağışını alıyoruz. Tweetini de görüyorum. Nasıl bir süreçteyiz? Önce bunu anlatalım aslında. Hani plazma tedavisi nedir? Antikor nereden elde ediliyor? Bunu hiç bilmeyenleri de hepimize anlatalım.
Tabii efendim. Öncelikle tüm insanlığa ve yurdumuzun vatandaşlarına büyük geçmiş olsun diliyorum. Plazma tedavisi aslında yeni bir yöntem değil. 120 yıldır insanlığın kullandığı bir yöntem. Bu tedavi yöntemiyle büyük salgınları, kızamık, çocuk felci ve son dönemde özellikle SARS, MERS gibi hastalıklara karşı kullanarak bu hastalıklarla baş edebilen bir yöntemdir. Özetle nedir plazma tedavisi? SARS özelinde alacak olursak, SARS virüsünü geçiren, COVID-19 virüsünü geçiren hastalarımızın büyük bir kısmı sağlıklı bir biçimde bu olayı atlatmakta. Bunlar atlatmalarına neden olan bu kişilerin bağışıklık sistemlerinin güçlü olması, bu virüsü alt edebilmeleri ve bu virüse karşı onları yenecek antikor dediğimiz bir takım maddeleri üretmeleri. Şuna benzetebiliriz. Vücudumuzun savunma hücreleri, beyaz kürelerimiz, askerlerimiz virüsle savaşıyorlar, onları yeniyorlar ve aynı zamanda onlara karşı silahları üretiyorlar. Bu silahlara antikor diyoruz. Ama maalesef çok az oranda olan bir hasta grubumuz bu virüsü yenmekte zorlanıyor. Şu anda biliniyor ki bu virüsü ortadan kaldırmak ve yok etmek için henüz tam etkin bir ilaç tedavisi söz konusu değil. Değişik ilaç kombinasyonları kullanmakla birlikte bunların ne kadar etkili olduğu tam net değil. Bu anlamda acaba bu plazma tedavisini bu hasta grubunda kullanabilir miyiz gündeme geldi ve ilk çıktığı yerde Çin'in Shenzhen bölgesinde bir yoğun bakım merkezinde 5 hasta üstünde denendi. Bu deneme sonucunda 5 hastanın 4'ünün bu tedaviye iyi yanıt verdiği hemen rapor edildi. Ardından Çin'de yine küçük çaplı çalışmalar yapıldı. Bu çalışmaları gören Dünya Sağlık Örgütü 28 Ocak'tan itibaren Bu tedavinin uygulanabileceğini belirtti. Ardından Amerika Gıda ve İlaç Dairesi Başkanlığı da bu yöntemin bir tedavi olarak kullanılabileceğini belirtti. Bunun üzerine hemen Sağlık Bakanlığımız ve ülkemizdeki merkezler hızlı tepki göstererek bu yöntemin ülkemizde kullanılmasına karar verdi ve bu konuda yetkin merkezlere vaka bazında onaylar vermeye başladılar. Başta Kızılay merkezi olmak üzere ülkemizde çok sayıda merkez bu tedavi yöntemini uygulamaya başladı ve biz de halk müjde vermek istiyorum.
Evet.
Geçen hafta 4 hastamıza bu tedavimizi uyguladık. Hemen bağışıklık sağlamış olan kişilerden özel bir yöntem olan aferez yöntemi ve bir makine aracılığıyla kanını aldık. Kanını aldıktan sonra kanın içinde antikor barındıran sıvı kısmını elde ettik. Kanın geri kalan kısmını hastalarımıza, iyileşmiş hastalarımıza geri verdik ve bu ürünleri aynı gün içinde hastalarımıza verdik. Umut ediyoruz ki bu tedavi yöntemi işe yarayacaktır. Tarihsel geçmişine dayanarak bunu söylüyorum.
Evet.
Fakat gerçek sonuçları, tam sağlıklı sonuçları değerlendirmek için henüz erken. Çok vakalar biriktiği zaman hem bakanlığımız tarafından hem merkezler tarafından bu bilgiler derleniyor ve yorumlanıyor. İleriye dönük bilgiler verilecektir bu konuda efendim.
Evet. Şimdi hocam her iyileşenin antikoru kullanılabilir mi? Bir de gönüllülük esasıyla bağışlaması da gerekiyor. Burada sistem nasıl işliyor? Bilgilenelim.
Evet, kesinlikle gönüllülük birinci aranılan şarttır. Her iyileşen hastanın antikorunu şu aşamada kullanmayı istiyoruz. Fakat belli şartlarımız var. Bir kere klinik ve laboratuvar olarak hastalığı atlattığını bilmemiz gerekiyor klinisyenler tarafından. Daha sonra bu kişinin bu virüsten tamamıyla arındığının gösterilmesi gerekiyor. Bunun için genetik tetkiklerle virüsün olmadığını gösteriyoruz. Ve bir üçüncü basamak olarak bu kişinin antikorlarının oluştuğunu göstermemiz gerekiyor. Bunu yine laboratuvarda insan kan serumundaki antikor pozitifliğine bakarak belirliyoruz. Ve son olarak da kişinin genel kan verme kriterlerine, Sağlık Bakanlığımızın ve Kızılay'ın belirlediği kan verme kriterlerine uyması gerekiyor. Bu immün plazma tedavisi için bakanlığımız hızla uzman kişilerden oluşan bir komisyon oluşturdu ve buna yönelik bir yönetmeliği de hızla yayınladı. Buradaki kriterlere göre hareket ediyoruz.
Evet. Aslında burada virüsü alan, pozitif çıkan, bu hastalığı atlatan bir daha yakalanır mı sorusu da beraberinde geliyor. Tekrar böyle bir risk, tekrarlama riski var mı?
Böyle teorik olarak yakalanma riski olabileceği belirtiliyor ama şunu bilemiyoruz. Ülkemizde ya da batılı ülkelerde yayınlanmış henüz veri yok. Bu gerçekten aynı virüs mü? Başka bir mutasyona uğramış bir virüs mü? Bu konuda net bir bilgimiz yok. Ama bu virüsü atlatıldıktan sonra, eğer yeterince immünite elde edildikten sonra antikorları oluşmuş bir kişide aynı virüsü tekrar geçirmemesini teorik olarak bekliyoruz. Ama mutasyona uğrayıp aynı aileden bir başka virüsle hastalanma riski teorik olarak olabilir. Ama henüz ülkemizde ve batılı ülkelerde buna dair raporlar, veriler yok.
Peki hocam tekrar şu aslında sosyal medyada da karşımıza çıkıyor. Covid-19'a karşı bir savaş veren bir anlamda hasta yakınları da bu antikorları, plazmaları bulmak adına bir çağrıda da bulunuyorlar. Böylesi bir süreçte gönüllülük esasıyla da devam ediyor. Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Herkes bağışta bulunabilir mi dedik ve herkesten alınabilir mi şeklinde soruyu tekrar bir yöneltmek istiyorum. Çünkü böyle bir arayış var hasta yakınlarının.
Tabii ki bağış döneminde hastalarımızın ve yakınlarından istediğimiz şey tedavilerini yöneten hekimlerle direkt bağlantıya geçmeleri ve bulundukları tedaviyi yönetilen merkezle bağlantıya geçmeleri, bu merkezlerin ya kendilerinin ya da bağlı bulundukları transfüzyon merkezleri aracılığıyla bu kişilerin uygun olup olmadığı kararlaştırılacaktır ve ondan sonra da gerekli işlemler yapılacaktır. Sadece tedaviyi yapan merkez ve hekimlerle bağlantıya geçmeleri yeterli. Bu vesileyle şöyle bir izninizle şeyi de vurgulamak istiyorum efendim. Koronavirüste tedavi ve uyguladığımız yöntemler olayın küçük bir parçası. Halkımız şunu bilsin, bu toplumsal ve dünya çapında bir salgın. Biz hekimler olarak elimizden geleni, sağlık personeli olarak hemşiresinden personeline, hekimine kadar elimizden geleni yapıyoruz. Yapmak zorundayız ve onlarla birlikteyiz. Bunu unutmasınlar. Yöneticilerimiz ve bilim kurullarımız ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Hızla kararlar almaya çalışıyorlar. Ama aynı şekilde bizlere de büyük sorumluluklar düşmekte. Bu alınan kararları eğer uygulamazsak, harfiyen yerine getirmezsek bu tedavi yöntemleriyle baş edemeyeceğimiz sonuçlarla karşılaşma riskimiz var. Onun için vatandaşlarımızdan ricamız alınan kararlara uymaları, harfiyen uymaları ve bu sürecin eninde sonunda sona ereceğini bilmeleri, bu süreci olabildiğince Az hasarlı biçimde atlatabilmemiz için bu gereklidir. Bir başka önerim de bu süreç içinde özellikle başka hastalarımız için de kan bağışı oranı oldukça düştü. Artık başka hastalar ya da bu hastalar için kan ve kan ürünleri bulamıyoruz. Lütfen bu konuda da bizlere destek olsunlar.
Çok teşekkürler değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ceyhun Bozkurt öğle bülteninde sosyal mesafeyle internet üzerinden değerli konuğumuzdu. Konu son derece kritikti. Antikor ve plazma tedavisi dedik. Öğle bültenini noktalıyoruz efendim. Saat başında gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.